Herkese merhabalar arkadaşlar. Altcoin videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bugün de tekrardan 9-10 tane parite konuşacağız. Geçen hafta 3. videomuzda konuştuğumuz pariteleri tekrardan konuşacağız aslına bakarsanız. Ama içeriğime geçmeden önce arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Bugünkü Bitcoin videomu izlememiş arkadaşlar olabilir. Onların dikkatini çekmek üzere. Şu anda Twitter hesabımda sebebini bilmediğim bir şekilde geçici olarak bir sınırlandırma problemi yaşıyorum. Nedeniyle alakalı bir sürü teori var. Onları şu anda detayına girmeye gerek yok. Ama üzerindeyim, çalışıyorum ama birkaç gün sürecek bir süreç gibi gözüküyor. Dolayısıyla oradan bir güncelleme yapamayacağım. Bu süreçte YouTube sayfamı daha dikkatli takip etmenizi öneririm. Eğer Twitter'dan bakıyorsanız videolarımın yüklenip yüklenmediğine, artık YouTube'da bildirimleri açıp izlemeniz daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. En azından bu süreci aşana kadar arkadaşlar. Dün tekrardan bir altcoin videosu çektim. İşte Atom'u konuştuk, VeChain'i konuştuk bunda. XTZ'yi konuştuk, NEO'yu konuştuk, EOS'u konuştuk. Bunların hepsinin güncel tablolarını da TradingView profilime yükledim. TradingView profilimi videomun açıklamalar bölümünde linkini bulabilirsiniz. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoların hep söylüyorum interaktif tablolar olduğunu unutmayın bu tabloların. Mesela dün yüklediğim Ripple tablosunun interaktifliği ile alakalı bir örnek vereceğim. Ripple'ın üstüne tıkladınız. Ripple'la ilgileniyorsunuz. Hangi alanlara bakmanız gerektiği ile alakalı bir güncelleme ihtiyacınız var. Hep söylediğim gibi bir sonraki videomu beklemenize gerek yok. Diyelim şu anda 18 Aralık'ta bu güncel versiyonunu yüklemişim. Bugün 19 Aralık, dünden bugüne ne olmuş? Tıklarsanız burada Ripple'ın sabah saatlerinde daha netti. Şu kırmızı direnç alanımızdan direnç gördüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu tablolarda şu anda yani an itibariyle göremediğiniz yukarıdaki ve aşağıdaki alanları görmek için de şu sağdaki rakamların olduğu yeri tutup böyle mouse'unuzu basılı tutup çekerseniz üstteki seviyeleri, aşağıdakine de mouse'unuzu basılı tutup sağa sola çekerseniz bir önceki seviyeleri görme imkanınız olur. Bu interaktif tablolardan faydalanmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Onu söylemiş olayım sizlere. Videoma, altcoin videolarıma artık bu hafta itibariyle önce dominans konuşarak başlamaya karar verdim. Bitcoin tablolarımda, Bitcoin videolarımda hep konuşuyorum. Ama burada da konuşmakta fayda olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu %65 seviyelerine denk gelen sarı trend hattımızı kırdıktan sonra burada %67 ile 66.4 seviyelerine denk gelen bu direnci İzleyeceğimizi konuşmuştuk. Nitekim dün itibariyle bu dirençten reddedildiğimizi gördük. Şu anda aşağı doğru bir momentumun inmeye başladığını görüyoruz. Zaten bu sebeple birkaç gündür altcoin'lerde de bir hareketlilik görüyoruz. Aslına bakarsanız kısmi bir hareketlilik de denilebilir. Ama asıl hareketliliğin şu trend hattının altına inmemiz durumunda olacağını düşünüyorum. O zaman şurada bir ikili tepe, belki üçlü tepe de kendini teyit etmiş olacaktır. Bunun için %65 seviyesinin altına düşmemiz gerekir. 65'in altına düşmemiz durumunda ilk karşılaşacağımız destek alanımız %64 seviyesi olsa da majör destek alanımın %63-62 alanı olduğunu düşünüyorum. Bu alanın altına düştüğümüzde ise gerçek bir altcoin hareketliliği başlayacağını düşünüyorum. Ama tabii ki mantıken oraya doğru inerken de bu süreçte öyle bir şey olması durumunda zaten altcoin'lerde hareketlilik görmenin mümkün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Altcoin'lerin kuvvetini daha net bir şekilde ortaya koyan şu anda Bitcoin dominansın tablosunu da biraz daha aslına bakarsanız altcoin'ler lehine okumamızı sağlayan altcoin'lerin piyasa değerini ele alan bir metrikimiz var. Burada Bitcoin piyasa değeri bu matematiksel tablodan çıkarılmış, sadece altcoin'lerin piyasa değerlerini gösteriyor. Dolayısıyla yukarı yönlü girmesi altcoin'lere para aktığını ve para çıkmadığını gösteriyor. Nitekim günlerdir altcoin'leri domine edecek bir sürü gelişme olmasına rağmen dominansta trend hattını yukarı kırdık. Bitcoin 20.000 seviyesini kırdı ama ona rağmen altcoin'lerin piyasa değerinin artmaya devam ettiğini görüyoruz. Teknik açıdan 215'in üstünde bir günlük mum kapatmamız durumunda bunun daha da kuvvetlenerek yukarı yönlü devam edebileceğine inandığımı söylemiştim. Nitekim dün itibariyle 215'in üstünde günlük mum kapatmayı başarabildik arkadaşlar. Dolayısıyla tekrardan söylüyorum, altcoin'ler oldukça kuvvetli gözüküyor. Genel olarak altcoin'leri böyle konuştuk. Şimdi bugün konuşacağımız pariteleri tek tek değerlendirelim arkadaşlar. Şöyle ki 9 Aralık tarihi bir önceki bu pariteleri konuştuğumuz tarih, dikey çizgi orayı gösteriyor. Yeşil gördüğünüz her şey desteği, kırmızı gördüğünüz her şey dirençleri ifade ediyor arkadaşlar. Şu mor olan dalgalı çizgi 21 günlük EMA, şu anda günlük tabloda bakıyoruz. 21 günlük EMA, yeşil olan ise 55 günlük EMA'yı ifade ediyor. Bu EMA'ların üstünde olduğumuzda kısa vadede trendimizin yukarı, altında olduğumuzda kısa vadede trendimizin aşağı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. EMA'ları eklemek için şunu göstereyim. Şuradaki indikatör tablosuna girdiğinizde arkadaşlar buraya EMA yazıyorsunuz. Moving Average Exponential diye çıkıyor. Bunu tıkladığınızda zaten direkt tablomuzu ekliyor. Şu anda şurada mavi olarak gözüküyor. Bunun rengini benimkiyle aynı da kullanabilirsiniz. Kendiniz de seçebilirsiniz arkadaşlar. EMA'yı aldıktan sonra buradan rengini seçiyorsunuz. Kalınlığını falan şuradan seçebiliyorsunuz. Şuradan.
Inputs bölümüne geldiğinizde de şu anda günlük tabloda 9'da, bunu mesela 21 yaptığınız anda zaten tam olarak benim mor olan şeyimle uyuşuyor. Bir tane daha ekleyip 55 yaparsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Soran arkadaşlar oluyor. Onları yönlendirmek adına bu açıklamayı da yapayım arkadaşlar. Şunu şu anda ben kaldırıyorum tablomdan. Evet, devam ediyoruz. Şimdi 9 Aralık'ta EMA'larımızın üstünde kalmamız gerekliliğinden bahsetmiştik ama ne yazık ki takip eden günde EMA'ların altında günlük mumu kapattık. Onun hemen altında 65.97 seviyesinde desteğimiz olduğunu konuşmuştuk ama o desteği de yitirdik. Bu desteği yitirmemiz durumunda ben açıkçası satışların momentumunun artacağına inandığımı söylemiştim ama görünen o ki burada benim tahmin ettiğim gibi hareket etmedi. Tam takip eden günde bugünden sonra yukarıya doğru bir hareket gördük ve tekrardan 65.97 seviyesini desteğe çevirdik ve bu destekle beraber EMA'larımızın üstüne çıktık. An itibariyle 73.45 seviyesinde desteğe çevirmiş durumdayız. Dolayısıyla kısa vadede Zcash burnunu yukarıya çevirmiş gibi gözüküyor. Burada ilk izleyeceğimiz direnç en kısa vadede Golden Pocket direncimiz olacak. Aynı zamanda paralel olarak bu önceden gelen alanı da teyit ediyor. Yani 84.45 ile 82.79 seviyelerini, şu alanı izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Direnç olarak an itibariyle güzel gözüküyor. Elinde Zcash olan arkadaşların şu anda tedirgin olmalarına gerek yok gibi gözüküyor. Bu direnci denemenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu dirençte elinizdeki Zcash'in bir kısmını satıp veya hepsini satıp direncin üstüne çıkılması durumunda, 84.45'in üstüne çıkılması durumunda tekrardan almayı tercih edebilirsiniz veya bir kısmını satarsınız, geri kalan kısmını üstünde alırsınız. O tamamen sizin stratejinize kalmış bir şey ama an itibariyle iyi gözüktüğünü söyleyebilirim. 73.45'i yitirmemiz durumunda hemen altımızda EMA'lar var. EMA'ların altında ise arkadaşlar 65.97 yani 66 seviyesindeki desteğimiz kendini koruyor. Şu anda şu hareketle beraber burada ben her ne kadar burayı yitirdiğimizde daha momentumun artacağını düşünsem de şurada güncelde bir alan oluştu. Dolayısıyla 63-63 seviyesinin altına düştüğümüzde belki de bu momentum artacaktır satışlarda. An itibariyle iyi gözüküyor. Dediğim gibi yukarıda önce bu direncimiz var. 84.45'i desteğe çevirebilmem durumunda arkadaşlar önce 90, ondan sonra da 97 seviyelerini hedefleyecek bir momentum görmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. An itibariyle Zcash'in iyi olduğunu görüyorum. Tablolara baktığımda arkadaşlar 9 Aralık'ta YFI'yi de konuşmuştuk. YFI'de de EMA'ların üstünde kalmamız gerekliliğinden bahsetmiştik. EMA'ların hemen altındaki şu paralel destek alanımıza da dikkat çekmiştik. 22.173 ve 21.235 seviyesine denk gelen satışlar 21 EMA yitirdik ama 55 EMA ve aynı zamanda bizim destek alanımızdan destek bulduk. Şu anda EMA'larımızın üstündeyiz ama dirence çok yakınız. Üstümüzde Golden Pocket direncimiz var 31.162 ve 29.993 seviyesinde. Onların hemen üstünde ise kuvvetli bir paralel direnç alanı var 31.678'de. Hali hazırda YFI'yi tutan arkadaşlar bu alanlarda en azından bir kısmını satmayı düşünebilirler. 31.678'in üstüne çıkıp bu alanı desteğe çevirebilmemiz, birkaç gün üstünde günlük mum kapatıp durabilmemiz durumunda ise arkadaşlar 36.131'de Fibonacci 0.786'dan dolayı bir direnç görmemiz mümkün olsa da ben bu alanı desteğe çevirmemiz durumunda 43.267 seviyesine denk gelen önceki zirve kapanışını denememizin oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum. YFI'de de an itibariyle her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorum. EMA'larımız altımızda destek. Bu bahsettiğimiz alan altımızdaki destek olmaya devam ediyor arkadaşlar. Gelelim Waves'e. Waves belki de bu altcoin videolarını çekmeye başladığımdan beri ilk defa bir tabloda çok fazla değişiklik yaptığım bir parite. Bundan önceki tablolarımdaki değişiklikler, dikkat ederseniz TradingView'dan takip ediyorsanız sadece alanları uzatmak oluyor. Çünkü gün geçtikçe kısalıyor, dışına çıkabiliyoruz. Dolayısıyla genelde öyle çok ufak tefek değişiklikler yapıyorum ama Waves'te zaten şu anda Bitcoin'in olduğu durum gibi aslına bakarsanız 4.81, 4.42 üstüne çıkmamız durumunda elimizde teknik anlamda konuşacak alanlar yoktu. O yüzden ben Fibonacci alanlarından yararlanmıştım. Nitekim şu direnci de Fibonacci 2.618 seviyesine denk geliyordu. Biraz daha yukarıdaydı. Bunu biraz daha aşağıya çekip güncel hale getirdim. Şu anda dolayısıyla yeni fiyat hareketleri oluştuğu için bu fiyat hareketlerine bakıp da yeni alanlar çizmenin daha mantıklı olacağını düşündüm. Şu anda EMA'ların üstündeyiz. Burada görüyorsunuz EMA'dan destek buluyoruz. 21 EMA'nın hemen altında arkadaşlar bir paralel destek alanım var. 7.22 ve 7.06 seviyelerine denk gelen. 7.06'nın hemen altına da Fibonacci Golden Pocket'im denk geliyor. O da 6.88'e denk geliyor. Dolayısıyla burası 7.22 ile 6.88 aralığı kuvvetli bir kısa vadeli destek olacaktır diye düşünüyorum. Açık söylemek gerekirse. Bunların hemen altında zaten EMA 55 ve 6.01 seviyesi var arkadaşlar.
Dolayısıyla EMA 55 ve 6.01 gitmedikçe çok daha satışların kuvvetleneceğini düşünmüyorum. Şu anda EMA'larımın üstündeyim. Şu desteğimin üstündeyim. Dolayısıyla an itibariyle çok endişe edilecek bir şey yok ama Waves çok fazla hızlı momentum yaratmış bir varlıktı. Dolayısıyla burada kar realizasyonu olup mesela Link'te geçtiğimiz aylarda olan gibi bu kar realizasyonuna bağlı olarak satışlar biraz daha devam edebilir. An itibariyle iyi gözükse de o yüzden elinde Waves tutan arkadaşların bir kısmıyla kar realize etmelerini tavsiye edebilirim. Ta ki şu 9.32 seviyesinin üstüne 9.32, evet, özür dilerim, 9.31, şunun üstüne 9.31'in üstüne çıkmamız durumunda ise yine Waves'te elimde bir an itibariyle güncel bir seviye yok ama şu alandan yararlanabileceğimi düşünüyorum. Açıkçası şurayı alabilirim herhalde. Şu dip, eğer burası dip ise çok sağlıklı bir gösterge değil ama bu şekilde baktığımda 10.3 seviyesini hedefleyecek bir hareket olabilir. Bunun üstüne çıkmak durumunda. Ama dediğim gibi bu kar realizasyonun ağırlıkta olabileceği bir varlık olduğu için arkadaşlar 10 da psikolojik bir eşik, aynı zamanda da Fibonacci eşiği olduğu için herhalde tekrardan girmek için en sağlıklı olan 10 seviyesinin kırılmasıyla girmek olur diye düşünüyorum. Zaten ekstrem bir karlılık bıraktı hali hazırda. Alternatif şeyler denemenin daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Eğer tabii uzun vadeli bakmıyorsanız, yani projesine inanıp uzun vadeli yatırımcı perspektifiyle bakıyorsanız elbette başka, ama görünen durum bu arkadaşlar. İzlediğimiz alanlarda bunlar an itibariyle onu söylemiş olayım. Waves'te bunları yitirmediğimiz müddetçe problem yok ama kar realizasyonu risk yaratıyor. Onu da söyleyelim. Dogecoin'e gelirsek Dogecoin'de de 9 Aralık'ta EMA'ları yitirmememizin gerekliliğinden bahsetmiştik. Nitekim 55 EMA'dan destek bulduk. Takip eden günlerde de tam bu 0.32 0.31 seviyelerine denk gelen şu destek alanımızdan destek bulduk ve çok kuvvetli bir momentum geldi. İlk önce şu alan 0.38 ve 0.37 seviyelerine denk gelen şu alan ilk başta direnç olarak uygulasa da aynı gün içinde zaten Golden Pocket direncimizden tepkimizi aldık. İlk tepkimizi. Sonradan bu alan desteğe dönüştü. Bugün de buradan destek aldığımızı görüyoruz. Üstümüzde yani 0.41-45 ile 0.40-61 seviyesindeki Golden Pocket ve aynı zamanda şu trend hattı bir baskı yaratıyor. Bunların üstüne çıkabilmemiz durumunda burada yani hemen hemen 0.42'nin üstüne çıkmamız durumunda Dogecoin'de arkadaşlar önce 0.47-64 sonra 0.50-63 seviyelerine kadar bir direnç gözükmüyor. Ama an itibariyle şu andaki Golden Pocket direncimize riayet ettiğini, buradaki desteğimize de riayet ettiğini görüyoruz.
Doge da teknik alanlara riayet eden bir varlık olarak karşımıza çıkıyor. An itibariyle iyi gözüküyor. Hali hazırda elinizde varsa buralar kar realize etmek için uygun alanlar. Hali hazırda elinizde yoksa bunun üstünde günlük mum kapatmadan girmenizi tavsiye edeceğim bir varlık değil ama onu söylemiş olayım. STX'ten arkadaşlar geçen hafta 9 Aralık'ta bahsettiğimizde satışla geçen bir gündü. Takip eden günlerde de satışlar geldi. Şu trend alanımızın, şu trend hattımızın üstünde kalabildiğimiz müddetçe endişelenecek bir şey olmadığını konuşmuştuk. Dikkat ederseniz tam olarak buradan destek bulduk. Üstümüzde konuşabileceğimiz direnç olarak 0.31'i konuşmuştuk. Takip eden günlerde o alana direnç olarak da destek olarak da çok fazla riayet etmediğini görüyoruz ama bunun üstünde kalabildiğimiz müddetçe yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini düşünüyorum. Burada da açıkçası elimde bir veri yok. Bu tepe noktasından şuradaki dip noktasına Fibonacci Retracement uyguladığımda şu şekilde uygulamalı göstereyim arkadaşlar. Şu tepeden şu dipe Fibonacci Retracement uyguladığımda böyle üstünde alanlar olmadığında kullandığım bir şey bu. Bitcoin'de de nitekim onu konuşuyoruz. Dikkat ederseniz 1.618 seviyesi 0.4328'e denk geliyor. Böyle olduğunda ben onu ortaya alarak bir direnç alanı çizmeyi tercih ediyorum. Orası bir direnç alanı olabilir. Yani 0.43 seviyeleri. Aynı zamanda burada bir simetrik üçgende gördüğümüz için burası bir simetrik üçgen. Şöyle birazcık geriye çıkayım. Burada dolayısıyla bir simetrik üçgen hedefi de konuşabilmenin mümkün olduğunu düşünüyorum. O da şöyle en üst seviyesinden en alt seviyeye uyguladığımda ve bunu kırılmaya eklediğimde arkadaşlar şöyle trende eklersem o da hemen hemen 0.45'lere denk geliyor. Dolayısıyla burada konuşabileceğimiz dirençler formasyon hedefi 0.45, Fibonacci 1.618, 0.43, 0.43, 0.45 aralığı direnç olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Güncellediğimde bunların ikisini de ekleyip koyacağım arkadaşlar TradingView'a. Yarın sabah itibariyle yüklenmiş olacaktır. Şu 0.31'in üstünde kalabildiğimiz müddetçe o seviyeleri denemek mümkün gibi gözüküyor. Şu anda momentum burada boğalardan yana gibi. Bu trendin üstünde, EMA'ların üstünde kaldığım müddetçe de öyle olmaya devam edecek diye düşünüyorum açıkçası. Gelelim HBAR'a. HBAR yani Hedera Hashgraph'e. Hedera Hashgraph'te burada bir 9 Aralık'tan sonra EMA'ların altına düştüğümüzü gördük. Bunun altına düşmek durumunda bu trend hattını denemenin mümkün olduğuna inandığımı söylemiştim ama satışlar o kadar da kuvvetli olmadı. Burada tekrardan EMA'nın içine girdi. Şu anda EMA'lardan destek bulmaya çalıştığımızı görüyoruz. Ama şuradaki direnç alanım yani 0.360 ile 0.3 0.49 seviyesindeki direnç alanımın üst kanadı direnç vermeye devam ediyor. Günlerdir şu anda da baskılıyor. Dolayısıyla burada 0.36'nın üstüne çıkılması durumunda hemen üstümüzdeki 0.39-0.38 seviyesindeki şu direnci deneyecek bir trade'e girilebilir. Bunun üstünde günlük mum kapatılması durumunda ama burası kuvvetli bir direnç. Asıl burada yukarı yönlü momentumu yaratacak alanın 0.39'un üstüne çıkmamız durumunda olacağını düşünüyorum. Bunun üstüne çıkmamız durumunda üstümüzde 0.47 0.46'ya kadar kuvvetli bir direnç yok. Dolayısıyla burada bir trade'e girmek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. En azından benim risk anlayışım açısından. EMA'ları yitirmem durumunda şurada güncel bir destek oluştu. 0.33 seviyesinde 0.33'ü yitirmem durumunda belki de şurada konuştuğum trend hattını tekrardan denemek mümkün olabilir. Ama an itibariyle EMA'ların üstündeyim ama yukarıdaki dirençten dolayı nötr bir durumdayım. Bu alanların üstüne çıkmak durumunda değerlendirilebilecek bir trade olabilir diye düşünüyorum. Gelelim COTI'ye arkadaşlar. COTI'de de 9 Aralık'ta EMA'ları yitirmemiz ve aynı zamanda 0.42-0.39 seviyesine denk gelen şu yeşil destek alanımızı yitirmememiz gerektiğinden bahsetmiştik. Takip eden günlerde satışlar gelmesine rağmen şurada özellikle bu desteğimizin üstünde kaldık. Şimdi EMA'larımın üstündeyim. Üstümüzde o zaman direnç olarak şu alanı konuşmuştuk. Yani 0.53 ile 0.51 seviyesine denk gelen şu alanı arkadaşlar direnç olarak çok fazla çalışmasa da takip eden günlerde çok güzel destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ama yukarıdaki direncimizin direnç verdiğini görüyoruz. En azından o süreçte şurada yani 0.61-0.59 seviyesinin direnç verdiğini görüyoruz. Tekrardan destek bulduk. Şu anda bu alanı da desteğe çevirdik. 0.61 0.59 aralığını, küsuratları çok fazla söylemiyorum. TradingView'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun şu anda destek verdiğini görüyoruz. Üstümüzde 0.73 0.70 seviyelerine denk gelen Golden Pocket direnci var. Aynı zamanda paralel de bir direnç hattı burası. Dolayısıyla buradan kaynaklanıyor. Dolayısıyla burası önemli. 0.73'ün üstüne çıkması durumunda tekrardan bir trade de girilebilir. İlk karşılaşacağımız direnç 0.82 olur Fibonacci 0.786'dan dolayı ama asıl direncin 0.90 seviyesindeki önceki zirve kapanışı olduğunu düşünüyorum. Eğer elinizde varsa burada biraz kar realize etmenin mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Elinizde yoksa bunun üstünde girmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Elinde olanlar burada bir kısmını satarlarsa tekrardan bunun üstüne çıkması durumunda alabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar COTI için. Devam edelim.
BAND. BAND uzunca bir zamandır paralel akümülasyon sürecinden hiç böyle yukarı veya aşağı momentumlu hareketlere geçememiş bir varlık. 9 Aralık'ta bunda da EMA'ların altına düşerek bir fake out görmüştük. Şuradaki destek alanımız olan 5.64, 5.38'i denemedik. Burada daha yukarıdan destek bulduk. Şu anda EMA'ların destek verdiğini ama hemen üstümdeki direnç alanım olan 6.93, 6.37'ye denk gelen direnç alanının üst kanadının direnç verdiğini görüyorum burada arkadaşlar. Burada açıkçası bunun üstünde kalabilmem durumunda da hemen üstümde 7.47'de bir direnç söz konusu. 7.47 direncinin üstüne çıkıp burayının üstünde günlük mum kapatır desteğe çevirirsem o zaman bir trade'e girmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum bunda. Çünkü şu anda çok yakın buradaki direnç. Buranın üstünde trade'e girmek çok mantıklı olmayabilir. Bunun üstünde trade'e girmem neden mantıklı? Bu direnç alanının üstüne çıkacağım. Şurada bir yükselen tepe yapacağım. O zaman 10 seviyesine kadar, 10 psikolojik bir eşiktir her varlık için. Ama onun teknik olarak da 10.32 ile 10.32 ile 10.52 seviyelerine kadar bir trade'e burada girilebilir diye düşünüyorum. An itibariyle bence yukarıdaki direnç ve EMA'lardan dolayı nötr. Direnç baskılıyor, EMA'lar destek veriyor, nötr. Bu alanın üstüne çıkması durumunda trade için denenebilir. EMA'ların altına düşmem durumunda 5.64, 5.38 desteğini denemenin mümkün olduğunu düşünüyorum BAND'de. Gelelim VTC'ye. VTC'nin arkadaşlar 9 Aralık'ta videomuzu çektiğimizde zaten EMA'ların altındaydı. O yüzden kısa vadede çok iyi gözükmediğini konuşmuştuk. Nitekim satışlar şu 0.30 seviyesine denk gelen paralel destek alanımızdan destek buldu. An itibariyle EMA'ların üstüne çıktık ama günlük mumu kapatmadık. EMA'ların üstüne çıkmamız durumunda önümüzdeki günlerde 0.37 seviyelerine denk gelen şu trend hattını izleyeceğiz. Bunun üstüne çıkarsa arkadaşlar momentumun artabileceğini düşünüyorum. Üstünde günlük mum kapatmasını beklemek en temkinli yaklaşım olacaktır. Niye üstünde günlük mum kapattıktan sonra veya daha temkinli davranayım derseniz 0.41-44, 0.40 10 seviyesine denk gelen bu direncin üstünde günlük mum kapatmak durumunda girilebilir diye düşünüyorum. Bunun üstünde günlük mum kapatabilir. Burayı desteğe çevirirsek burada hem paralel bir direnç alanı burası hem de Golden Pocket'im destekliyor. 0.58-0.55 seviyesindeki direnç hattını hedefleyerek bir trade'e girmek şurada mümkün olabilir diye düşünüyorum. Bu trend hattının kırılması bir momentum yaratabilir. Altcoin'lerde bu tip alçalan tepelerin kırılmasıyla momentumlar görebiliyoruz bildiğiniz üzere. Şu anda nötr gözüküyor. Bunun ya bunun kırılmasıyla girilebilir ama en temkinlisi bunun üstüne çıkmakla trade'e girmektir diye düşünüyorum. Son paritemiz AVAX arkadaşlar. AVAX Tam videomuzu çektiğimiz gün şu trend hattından destek alması gerekliliğinden bahsetmiştik. Nitekim o da desteğini almıştı. Ondan beridir biraz paralel bir konsolidasyon süreci var. 2 EMA'mın da altındayım. Henüz üstüne çıkamadım. Şu anda nötr, biraz daha negatife yakın bir nötrlük söz konusu. 55 EMA'nın üstünde günlük mum kapatabilmem durumunda arkadaşlar burada 4.48-4.34 seviyesine denk gelen şu paralel direnci izleyeceğiz. Dolayısıyla burada girmek bence çok çok sağlıklı bir trade olmaz. 4.48'in üstüne çıkmak, burada bir yükselen tepe yapıp hem de bu direnci desteğe çevireceğim için bir trade'e girilebilir. Üstünde teknik olarak konuşabileceğim tek direnç 5.32 ama burada bir günlük mum kapatmak durumunda 5.32'den sonra konuşabileceğim bir alan yok. Çünkü yeni bir varlık böyle bir momentumda bizi ekstrem seviyelere götürebilir. Dolayısıyla bunun üstünde günlük mum kapatılması durumunda bir trade denenebilir diye düşünüyorum. Birazcık stoplu giderek, biraz daha temkinli kalarak. Arkadaşlar, bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Önümüzdeki saatlerde bu videoda YouTube'a yüklenecek. Eminim sizler için faydalı olacaktır. Arkadaşlar, pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.